Zağnos Paşa Camii önünde konuşlanan Kızılay Kan Bağış aracında kan almaya başlayan Kızılay Balıkesir Şube Başkanı Mustafa Gündoğan kampanya ile ilgili olarak şunları söyledi.
Mesai mefhumu olmaksızın yedi gün yirmi dört saat vatandaşın ayağına gitmek suretiyle kan bağışında bulunmalarını arzu ediyoruz. Bu hususta da teşvik ediyoruz. Malum olduğu üzere on sekiz altmış beş yaş arasında sağlıklı her kişinin yılda dört kez kan verebileceği defalarca söyledik. Yine söylüyoruz. Kanın acil bir ihtiyaç değil, sürekli ihtiyaç olduğunu yeniliyoruz. Kanı stok etme şansınız yok, depolama şansınız da yok. Bir ünite kanın üç insanın hayatını kurtarabildiğini, kan vermenin insanın kalp krizi riskini azalttığını uzmanlar defalarca söylediler. Biz de yeniliyoruz. Balıkesir'le ilgili vatandaşlarımızın bizden gelen şikayeti, kan merkezinin şehir merkezinin dışında olması sebebiyle kan vermek isteyip de veremediğini defalarca söylemişti. Biz bundan hareketle öz merkezinin arkasında yeni bir kan birimi kiraladık. İnşallah bir Ekim itibariyle kira kontratını yapıyoruz. Ekim ayının sonuna doğru buranın açılışını da inşallah birlikte yaparız. Balıkesir halkımız kolaylıkla kan merkezinin oraya gitmeksizin şehir merkezinde de kan verebilecek bir birime kavuşturuyoruz. Bunu da sizin vasıtanızla Balıkesir halkıyla paylaşmış oluyoruz.
Kampanya kapsamında yirmi yedinci defa kan veren Haberci Gazetesi Genel Koordinatörü Orhan Köken de kan bağışı konusunda K R T Haber'e şunları söyledi.
Yaklaşık yani üç aydan beri yıllardır veriyorum. Ee, her sağlıklı vatandaşın da vermesi taraftarıyım. Çünkü kanın ne zaman nerede lazım olacağı kimseye be- e, belli olmuyor. Her bilinçli vatandaşın, her sağlıklı vatandaşın e, belli bir yaştan sonra kaç yaşında başlıyordu başkanım?
on sekize.
on sekiz yaşını doldurmuş yani her e, sağduyulu insanın kan vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ben yirmi yedinci kez veriyorum. Yani üç ayda geçirmemeye dikkat ediyorum. İnşallah verdiğimiz kanlar e, yerine ulaşıyordur ki zaten ulaşıyor. E, bir kişiye faydamız ol- olması bizim için manevi anlamda gurur verici yani.
Kızılay'a kan verenler duygularını şöyle dile getirdi.
Düzenlenen bu etkinlikten son derece memnun olduğumu ifade etmek isterim. Gerçekten bir damla kanın hayat kurtardığını düşünen ve buna, bunu bilen bir insan olarak e, çok sayıda e, kan verdim. E, bundan sonra da vermeye devam edeceğim.